Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Serenay Sarıkaya marka yüzü olduğu bir projenin açılışı için Bodrum'a uçtu. Sarıkaya açılışın ardından güzel havanın tadını çıkardı. Serenay Sarıkaya Bodrum'da katıldığı bir organizasyondan sonra plajda görüntülendi. Şezlong üzerinde arkadaşlarıyla sohbet eden oyuncu sonrasında kendisini serin sulara bıraktı. Güzel oyuncu plajda önce mavi sonra turuncu bikinisiyle boy gösterdi. Sarıkaya'nın denizde üşüdüğü görüldü. Kısa süre suda kalan oyuncunun fit görünüşü dikkat çekti.